Merhaba arkadaşlar, Zaman serisi çözümlemesi yolculuğumuzun dördüncü videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle zaman serisi verisi, kesit veri ve panel verilerinin tanımı, benzerlikleri ve farklılıkları üzerine konuşacağız. Zaman serisi tek bir deney biriminin ilgilenilen özelliği ya da değişkeni için farklı zaman aralıklarında ölçülen gözlemler bütünüdür. İzmir'in günlük ortalama hava sıcaklığı ile ilgileniyor olalım. Zaman serisi analizi ile de geçmiş hava sıcaklıklarını inceleyerek iki bin yirmi bir yılında İzmir'de gerçekleşecek olan günlük ortalama sıcaklığı öngörmek isteyelim. İlgilenilen deney birimi İzmir, ilgilenilen değişken de sıcaklıktır arkadaşlar. Ardışık eşit aralıklarla zaman ekseninde çizdirilen iki bin yirmi yılına ait günlük hava sıcaklığı zaman serisi grafiğini görmektesiniz. Değişkenimizi Y I T ile simgelersek I deney birimini, yani bu örnek için İzmir'i, T ise zaman periyotlarını, yani hava sıcaklığı değişkeninin günlük olarak toplandığını belirten subjektif değişkenlerdir. I tek bir deney birimi, o da İzmir olduğu için bu örnek için her zaman bir değerini alırken T zaman ilerledikçe değerler almaya devam edecektir. Küçük t'nin alabileceği maksimum değer üç yüz altmış beştir. O da otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine karşılık gelmektedir. Panel verisi ise birden fazla deney biriminin farklı zaman aralıklarında ölçülmesiyle elde edilir. Yine hava sıcaklığı ile ilgili değişkenin panel veri formatını görelim dersek bu sefer sadece İzmir ili için değil altı il için daha veri toplamamız gerekecek. Bu illerle ilgilendiğimizi düşünürsek toplam yedi ilde iki bin yirmi yılında gerçekleşen günlük ortalama hava sıcaklıkları ile ilgilendiğimizi varsayalım. Ve solda yer alan grafikte yedi il için hava sıcaklıklarının zamana göre değişimini görmektesiniz. Panel verisi hava sıcaklığının hem illere göre hem de zamana göre nasıl değiştiğini analiz etmek için kullanılır. Global ısınmanın illere göre etkisi yine ayrı bir proje konusu olabilir. Panel veri tabanını incelersek deney biriminin bir değil yedi olduğuna dikkat ediniz. Günlük zaman periyodu ile zaman aralığı üç yüz altmış beş gün olduğu için veri tabanındaki gözlem ya da satır sayısı iki bin beş yüz elli beş olacaktır. Burada i deney birimi sayısı yedi, küçük t de yine en fazla üç yüz altmış beş değerini alabilir. Bu zaman diliminde hava sıcaklığı yedi il için tekrar tekrar ölçülmüş olur. Kesit verisinde ise birden fazla deney birimine ait sıcaklık değerleri tek bir an için ölçülür. Yine deney birimi sayısı çok ama zaman tek bir zaman noktasından oluşmaktadır. Panel veride kullandığım yedi il için iki bin yirmi yılına ait günlük ortalama sıcaklık zaman serisi grafiğinden tek bir zaman noktası için kesit almanız gerekmektedir. Tek zaman noktası da bir Ocak iki bin yirmi olarak seçilmiş olsun. İ sembolünün birden yediye kadar, küçük t sembolünün de hep bir değerini aldığına dikkat ediniz. Bir metafor ile aklınızda kalmasını sağlamaya çalışırsak, zaman serisi verisi bu güzel manzaranın günün her saatinde fotoğrafını çekerek gün içerisinde nasıl bir değişime uğradığını görmeye çalışmanızda faydalı olur. Panel verisi ise bu güzel yapıtın belirli zaman aralıklarında, belirli coğrafi konumlarda pek çok fotoğrafını çekmeye ve bu fotoğrafları da aşağıdaki gibi arka arkaya oynatmaya çalışarak manzaranın zaman ve konumuna göre farklı görüntülerini film gibi ölçmeye çalışırsınız. Kesit verisi ise manzaranın pek çok boyutunu tek bir zaman noktasında sadece o noktada fotoğrafını çekerek sadece o anı ölçmeye çalışırsınız. Bu da o manzaranın farklı boyutlarda, çok boyutlarda tek bir an için görüntüsünü ifade etmekte. Seçim döneminde hayatımızın büyük bir bölümünü oluşturan kamuoyu araştırmaları da bu tür verilerin doğal olarak ortaya çıktığı konulardan biridir. Diyelim ki iki bin yirmi iki yılında yaşıyoruz ve iki bin yirmi üç yılı Mart ayında yapılacak seçim sonuçlarını şimdiden öngörmeye çalışıyoruz. X partisinin yıllara göre İzmir ilinde aldıkları oy oranları zaman serisi, X partisinin İzmir, Manisa ve Aydın şehirlerinde yıllara göre aldıkları oy oranları panel verisi veya boylamsal veri, X partisinin İzmir, Manisa ve Aydın illerinde oy oranlarını ölçmek için yaptıkları bu pazar seçim olsa X partisine oy verir misiniz sorusu ile o anda halkın nabzını ölçmekte kesit verisi örneği olacaktır. Son örneğimizde banka karlılık üzerine yapılan bir çalışmadan olsun istedim. Türk bankalarının iki bin on beş ile iki bin yirmi bir yılları arasında karlılık miktarlarını gösteren zaman serisi grafiğini incelediğinizde bankaların karlılıklarının yükselişte olduğunu hemen söyleyebiliriz. Önceki örneklerden farklı olduğu için sizlerle paylaştığım bu örnekte şunu düşünmenizi istiyorum. Banka karlılıkları sadece zamana bağlı olabilir mi? Olamaz. Başka etkenlere de bağlı olmalıdır, değil mi? O zaman karlılığı etkileyen etkenler nelerdir diye kısaca düşünmenizi istiyorum. En basit tanımı ile karlılık gelir eksi giderdir. Değil mi? Bankalar için bu bu kadar basit değil tabii. Bankanın karlılığı kendi iç dinamiklerinden etkilendiği gibi ülkenin ekonomik göstergelerinden de etkilenmektedir. Videonun odağını kaybetmemek için ayrıntıya girmeyeceğim ama veri tabanında karlılık gibi tek bir değişkenin olmasının yetmeyeceğini, en azından karlılığın gelecek değerini öngörmek için yeterli olmayacağını vurgulamamız lazım. Yani karlılığı etkileyen başka bağımsız değişkenlerin de analize katılması ile zaman serisi Y bağımlı değişkeninin ve X bağımsız değişkenlerin aynı zaman noktalarında ölçülmelerinden oluşacaktır. Yani çok değişkenli zaman serisi formatına gelecektir. Türk bankalarıyla birlikte Japon, Kanada, Alman ve İngiliz bankalarında karlılık durumları aynı zaman noktalarında incelendiğinde bu veri çok değişkenli panel verisi haline gelecektir. Sadece iki bin yirmi bir yılı için Türk, Alman, Kanada, Japon ve İngiliz bankalarının karlılık durumları inceleniyorsa da veri kesit veri haline dönüşecektir. Zaman serisi, kesit verisi ve panel verisinin kullanım şartları ve kullanıldığı alanları bir tablo ile özetlemeye çalıştım. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Kullandığım kaynaklarımı görmektesiniz. Video içeriğimi beğendiyseniz beğeni işaretini tıklayarak ve kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayınız. Pek çok kişiye faydalı olması dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.